Biz de beş yıldır iki bin on dokuzda çok büyük bir gayretle çalışmaya başladık. Osman Gürün Başkanımla hiç kavga etmeyeceğim dedim. Şu memleketin altyapı sorunlarını çözeceğiz dedim. Öyle mi? Etmedik de zaten. Çünkü önceki dönemde yaşanan kavgalar, gürültüler, ayrım, gayrım bunlar bizi açık rahatsız etti. Ama dedim ben etmeyeceğim kavga. Altyapı da benim dedim, su da benim dedim, elektrik de benim dedim. Büyükşehir'in bütün iş ve işlemlerinden ben de sorumluyum dedim. Her şeyi bana sorun dedim. Gölköy Türkbükü'nde de bazı yerlerde sorunlar var, Hebil'de. Allah'tan Turizm Bakanımız orada eski bir otel vardı, orayı da satın aldı. İnşallah karı orada kanalizasyon yapar. Öyle değil mi? Ya arkadaş, merkezi hükümet, yerel yönetim ayrımı olur mu? Hangi partiden olursa olsun. Ben bu devlete yirmi dokuz yıl hizmet ettim. Anadolu'nun her yerinde hizmet ettim. Devlet bir bütündür. Belediyesiyle, bakanlıklarıyla, Cumhurbaşkanlığıyla, genel müdürlükleriyle bir bütündür. Kaymakamlıklarıyla, valisiyle, belediye başkanlarıyla hep beraber halkın hizmetindeyiz ya. Sen beni nasıl ayırırsın arkadaş? Sen iktidar belediyesi, muhalefet belediyesi diye nasıl ayırabilirsin ya? Adam Hatay'a gidiyor, diyor ki bize oy verseydiniz diyor. Şu anda enkaz altında ölmezdiniz diyor ya. Ya yazıklar olsun ya, böyle şey söylenir mi arkadaş? Ayıptır ya. Sen yirmi yıldır bu ülkeyi yönetiyorsun kardeşim. Ayıptır. Sen herkese eşit davranmak zorundasın. Cumhurbaşkanı yemin ediyor, eşitlik yemini ediyor. Herkese eşit davranacağım diyor seçildiğim takdirde. Aynı belediye başkanı gibi. Arkadaş ben ben on üç yaşında köyümden gittim. on sekiz yaşında Harbiye'ye girdim. Elimi silahın üstüne koydum. Yemin ettim ya. Dedim ki doğruluk ve muhabbetle hizmet edeceğim ve kanımın pahasına, canımın pahasına, vatanıma, bayrağıma, milletime canım feda olsun dedim ya. Eşit, hiçbirini ayırmadık. Ne siyasi görüşünden, ne dininden, ne mezhebinden, ne etnik kimliğinden kimseyi ayırmadık. Son beş yıldır yaptığımız görevde de belediyeden hizmet almak isteyen hiç kimseyi, ya sen Müskebilisin, yok sen Belenlisin, yok mumculardansın diye ayırdık mı ya? Ya da sen Kürtsün, Türksün, Alevisin, Sünnisin diye ayırdık mı arkadaş? Herkese eşit hizmet ettik ya.
Ya bana oy veren vermeyen, bana destek vermeyen muhtarlarımı ben çok iyi biliyorum. Ama elli altı tane muhtarımdan bir tanesine eğer bu beş yıl içerisinde ya muhtarım sen benim rakibimi destekledin, o yüzden kusura bakma ben sana hizmet etmeyeceğim dediysem inanın bugün burada istifa ederim. Oranın hangi partiden olduğuna bakmazsın. Devlet imkanlarıyla sonuna kadar bu hizmeti buraya getirirsin. Ya arkadaş bizim Ortakent Yalıkavak yolu başladığı zaman iki bin on beşte daha Çanakkale Köprüsü yoktu ya. Ya sekiz yılda yolun haline bak. Karayollarının orası ha, belediyenin değil ya. Ne Büyükşehir'in ne Bodrum Belediyesi'nin. Karayollarının yeri orası ya. sekiz kilometre yolu yapamadın kardeşim ya. Devlet imkanlarıyla bu kadar büyük güçle yapamadın ya. Hastaneyi yıllarca süründürdün ya kardeşim. Ama ağzını açtın mı şurada ilçe belediyesi yetkileriyle büyükşehir yönetmeye çalışıyoruz ya. Bodrum'un nüfusu olmuş beş yüz bin. Kardeşim ağzını açtın mı bize laf dil uzatıyorsun ya. Sen kendin bu memleket turizm memleketi. Buradan hizmet alan yabancısı var, yerlisi var, AK Partilisi var, İYİ Partilisi var, M H P'lisi var. Ayırmadan hizmetini getirsene kardeşim. Sen devletsin. Niye ayırıyorsun? Bakın bu patlaklar çatlaklar. Şu yolda da her gün geçerken artık utanır olmuştum ya. Evim orada, her gün buradan geçiyorum. Her gün geçerken bakıyorum bir yer gazılt doru. Bir bakıyorum bir yerden su fışkırıt doru. Çeşmemden su akmet doru. Ya arkadaş. Neyse en sonunda büyükşehiri sıkıştır sıkıştır. De, hadi bakalım gazdık yolu. Tam da seçim öncesi gazdık. Millet Diliman. Ya arkadaş geçmekten utanır oldum ya. Neyse Allah'a şükür bitti. Şimdi bir geçici bir asfalt yaptık. Şimdi üstüne bir aşınma atacağız, ince düzelecek. Ama yani bu kayıp kaçak ve çatlaklar için, patlaklar için Muğla Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi bir yılında Fransız Kalkınma Ajansı'ndan, ki ben zaten Büyükşehir'de meclis üyesi değil miyim ya? Tam iki yüz on yedi milyon dolar kredi buldu bak. iki yüz on yedi milyon dolar. Bugünkü parayla çarpı ve otuzla iki yüz on yedi milyon doları tam altı milyar otuz dört milyon lira yapıyor. Bakın çok büyük bir para. Bu büyükşehir kredi olarak alacaktı, geri de ödeyecekti. Yani devlete beş kuruş şeyi yok, ağırlığı yok, yükü yok. Arkadaş bunun ilk dilimi olan altmış üç milyon doları iki senedir Cumhurbaşkanı masasında bekletiyor ya. Ya sen kimin parasını kimden sakınıyorsun kardeşim ya? Hakkımı da kimseye yedirmem, söke söke alırım.
Ya bu milletin bu hakkını ver. Ayıptır. Su mes- Çünkü tecrübe ettik, bilgi birikimimiz var. Büyükşehir'in iş ve işlemlerini öğrendik, biliyoruz. Yetkilerin yüzde yirmi sekizi ilçe belediyesinde, yüzde yetmiş ikisi büyükşehir belediyelerinde. Ha, Muğla'yı niye büyükşehir ettiler durduk yerde? Ya arkadaş biz iyiydik. Bütün yetkiler Bodrum Belediyesi'ndeydi. Altyapısı da, toplu ulaşımı da, kanalizasyonu da, yolu da, suyu da. Biz kendi kendimize iyi kötü gidip durduk. Ne oldu da Muğla'yı Büyükşehir Belediyesi yaptılar ve daha birçok yeri ne yaptılar biliyor musunuz iki bin on dörtte? Kırsal mahalleleri de şöyle bir işin içine koyalım da il sınırlarını büyükşehir sınırları yapalım. Kırsaldan oy alırız da burayı da A K P'li yaparız diye düşündüler. Ama Muğla buna geçit vermedi ve vermeyecek de. Vermeyecek. Muğlalı zekidir. Muğlalı uyanıktır. Muğlalı efedir. Muğlalı yemez arkadaşım. Bugün de görüyoruz. Her seçimde bizim karşımıza başka partiden çıkan arkadaşlar var. Bir gün oradan, bir gün buradan, bugün başka yerden. E, hayırlısı olsun. Kendilerine Allah selamet versin. Başarılar diliyoruz. Ama bugün kullanmadığınız logoların altında o maskelerinizi çıkardığınızda o maskelerin arkasında kimin olduğunu Muğla Bodrum çok iyi biliyor. Kimlerin olduğunu. Biraz önce ilçe başkanım da anlattı. Orada Gaffar Okan'ın katili Hüdapar var arkadaşlar. Herkes bunun bilincinde olsun lütfen. Orada kimler var hepiniz biliyorsunuz.
Şu an alanımız düğün yeri gibi.
Siz kıymetli konuklarımızı saygı duruşuna ve ardından hep birlikte seslen.
Otellerde yer ayarlarlar. E peki sizin savunduğunuz sistem ne?
Türk bayraklarımızı, Cumhuriyet Halk Partisi bayraklarımızı, arka taraf, bütün bayraklar, bütün bayraklar dalgalanıyor.